Evet, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta elli bin kupaya ulaşmak için ne yapabilirsiniz arkadaşlar, onu anlatacağım. elli bin kupa büyük ihtimalle çoğu Brawl Stars oyuncusunun hayalidir arkadaşlar ve size bugün elli bin kupaya en hızlı şekilde ulaşmak için yapabileceğiniz adımlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar videoya şununla başlamak istiyorum. Diyelim yetmiş tane karakteriniz var. elli bin kupaya kasmak için her karakteri kaç kupa yapmanız gerektiğiyle ilgili bir hesaplama yaptım arkadaşlar. Ve hesaplamanın sonucu her karakterinizi yedi yüz on dört kupa kasmanız gerekiyor. Her karaktere yedi yüz on dört kupa kasarsanız arkadaşlar elli bin kupa olabiliyorsunuz. Tabii ki yetmiş karakteriniz varsa. Ve bugün arkadaşlar tam olarak o konunun üstüne değineceğiz. Her karakteri yedi yüz on dört kupa nasıl yaparız arkadaşlar? O konu üstüne değineceğim bugün. Görüyorum ki arkadaşlar yedi yüz on dört kupaya en yakın karakterim Maisie. O yüzden Maisie'yi şöyle seçiyorum ve arkadaşlar hemen taktiğe geçelim. Evet, şimdi çoğu arkadaş soruyor ki hesaplaşma mı oynayalım yoksa savaş topu mu oynayalım, ödül avı mı oynayalım? Arkadaşlar bu karakterinizle beraber değişen bir şey, onu fark ettim. Mesela bir hesaplaşma map'ine bakın arkadaşlar. Orta menzil, uzak menzil için bir harita. Savaş topuna bakın. Savaş topu da arkadaşlar yakın menziller için. Ödül avına bakın son olarak da. Bu da uzak menziller için arkadaşlar. Yani savaş topu ortadan çıkıyor çünkü bizim kasacağımız karakter uzun menzilli. Geriye arkadaşlar hesaplaşma ve ödül avı kalıyor. Bugün arkadaşlar bu ikisini nasıl oynamanız gerektiğiyle ilgili taktikler vereceğim. Videonun sonlarına doğru da arkadaşlar savaş topuna uygun olan bir karakterle beraber kasmaya çalışacağız. O zaman arkadaşlar ilk maçımızla hesaplaşmada yapalım bakalım. Evet, maçımız başladı arkadaşlar. Şimdi yüksek kupalarda şöyle bir olay var. Herkes takım olmaya çalıştığı için arkadaşlar çok dikkatli oynamamız gerekmekte. Yüksek kupalarda oynarken özellikle hesaplaşmada arkadaşlar. O yüzden size vereceğim taktik, tüm kutuları erkenden almaya çalışın. Sonra da arkadaşlar kaçın, pusun gerekiyorsa. Ama ultinizi de kasmayı unutmayın arkadaşlar. Şu alttaki Crow'dan ultimi kasmaya çalışıyorum. Tabi tutturabilirsek. Evet, şu anda güvenli bir yere arkadaşlar şu şekilde girdik bakalım. Burada arkadaşlar taktiğimiz pusmak, bedava kill kovalamak arkadaşlar. Mesela şu Colt yaklaşırsa direkt üç atabilirim Colt'a. Bunları düşünerek arkadaşlar oynamanız gerekiyor yüksek kupalarda. Bir de takım olmanızı pek önermiyorum. Aha geliyorlar. Şöyle Colt'u hemen keselim arkadaşlar. Kesemedik. Şu an bayağı sıkıntıya düştük aslında. Tamam, Edgar geldi alttan bana yardımcı olmak amacıyla. Tamam, Edgar abi orada atlıyor. Edgar kesti Colt'u. Biz de o zaman Edgar'ı şöyle keselim. Brock vursaydı araya alırdık ama sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi kişi kaldı. Hala pusmaya devam ediyoruz dediğim gibi. Riskli asla oynamayın. Evet, şu alttaki Crow'u da kesmeye çalışacağım hemen. Mermi tutturabilirsem. Bir tane tutturduk da yavaşlattı bize. Evet, ortada bir Buzz olduğunu biliyorum arkadaşlar. Gördüm çünkü. O yüzden birazcık geri oynayacağım. Buzz ultisini bana atamasın diye. Şu kaktüsün arkasına geçtim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar dört kişi kaldı. Hesaplaşmayı bu şekilde kasmanız gerekiyor. Kaktüsün arkasında duruyorum. Çünkü ortada bir Buzz var arkadaşlar. Buzz ultisini bana atarsa çünkü kaktüs beni korumuş olacak. Buzz ölmüş bu arada abi. üç kişi kalmışız. Evet, şöyle arkadaşlar ortaya giriyorum. Ve şöyle ulti aksesuar yapacağım buraya.
Aksesuar attı ve bu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu kadar kolay abi birinci olmak. Bu şekilde birinci olabilirsiniz ve yedi yüz on dört kupayı da bu şekilde geçmiş olduk. Her karakterde bu dediğim taktiği yaparsanız arkadaşlar elli bin kupaya çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu arada Star hediyemiz de var. Şöyle açalım bakalım. Ender. Evet, Ender abi. Ender'den başka zaten bir şey gelmiyor. yüz on jeton katlayıcı verdi. Allah bereket versin. Evet, şimdi ödül avında nasıl kasarız arkadaşlar? Onu da anlatmak istiyorum. Bu haritada arkadaşlar benim önerebileceğim karakter Stu olabilir. Çünkü duvarları Stu aksesuarıyla kırabiliyor. Şöyle Stu'yu çektim arkadaşlar. Stu zaten altı yüz kupaya çok yakın olduğu için yine zorlu maçlar gelecektir diye düşünüyorum. O zaman hemen maça geçip gelelim arkadaşlar. Evet, maça bu şekilde geçtik. Bakalım takımımızda Leon'la Penny var. Bu maçı kazanabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Karşıda çünkü yakın menzillik birkaç karakter var. Mortis geliyor. Şöyle hemen ultiyle kaçacağım arkadaşlar. Mortis ne yapıyor abi? Güzel. Bana beleş kill verdi. Hemen çalı kontrolünü almam lazım arkadaşlar. Bu haritada çalı kontrolü her şeydir. Bunu unutmayın. Çok güzel. Tamam, orada bir kişiyi kestik. Bizim takım arkadaşlarımız da Mortis'i kesmiş. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Şu anda öndeyiz arkadaşlar. sekiz yıldızla beraber. Mavi yıldız da bizde. Şöyle ultiyle kaçacağım arkadaşlar. yirmi sekiz canım var. Burada ölmemem gerekiyor. Güzel bir şekilde kaçtık. Nita'nın ayısını da şöyle keselim hemen. Tamam, diğer lane'e geçeceğiz mecbur. Çünkü Brock orayı aldı. Şöyle diğer lane'e geçtik arkadaşlar. O Brock bana bayağı vurdu. Abi Leon ölmemesi gerekiyor. Leon ölme reis. dört yıldızın var. Geldim seni korumaya. Çok güzel. Leon'u koruduk arkadaşlar. Şimdi şu ortadaki Nita'yı da aslında kesebilirsek güzel olurdu ama Nita üç mermisini de attığı için giriyorum şu şekilde. Nita'yı kestik. Leon, Leon öldü. Sıkıntı yok arkadaşlar. Mortis'i kessek şu anda kazanıyoruz zaten maçı. O yüzden çok riskli oynamamıza da gerek yok. Mortis ve arkadaşlar şöyle Mortis'i de bu şekilde kestik arkadaşlar. Evet. Maçlar bu şekilde geçiyor dediğim gibi arkadaşlar. Maçlar kolay. Şöyle bakalım, sekiz kupa almışız ve altı yüz üç kupaya ulaşmışız arkadaşlar. Bu şekilde on maç daha yapsak mesela on on beş maç daha yapsak arkadaşlar yedi yüz on dört kupaya rahat bir şekilde kasabiliyoruz arkadaşlar. Her karakterde de zaten aynı şeyi yapsak elli bin kupa oluyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar bahsettiğim savaş topu taktiğini vereceğim size. Savaş topunda haritaya bir bakın öncelikle. Harita böyle yakın menzilli bir haritaysa arkadaşlar yakın menzilli karakterimizi hemen seçelim. Mesela arkadaşlar Cordelius gidebilir bu haritada. Cordelius gayet iyi olacaktır diye düşünüyorum. O zaman hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, maçımıza geçtik arkadaşlar. Video arasında takımıma bir tane A F K geldiği için o maçı koymadım. Ama arkadaşlar bu maçı şimdi size göstereceğim nasıl oynamanız gerektiğini. Gol atamasın diye Doğu ultiyi aldım. Şöyle kestik ve golü kurtardık galiba. Aynen, güzel bir şekilde golü kurtardık arkadaşlar. Şimdi bu haritada arkadaşlar önemli olan şey çalı kontrolünü sağlamak arkadaşlar. Eğer ortadaki çalı kontrolünü sağlarsanız hiçbir şey yapamaz rakip takım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çalı kontrolümüz olduğu için rakip takım hiçbir şey yapamıyor. Shelly ulti aldım. Bizimkiler zaten orada golü atacaktır. Aynen bu şekilde arkadaşlar golü kolay bir şekilde attık. Şöyle ortaya giriyorum. Shelly'nin ultisi olduğunu görüyorum arkadaşlar. Evet, burada maalesef aksiyonu kaçırdığımız için öldük ve golü büyük ihtimal yiyeceğiz. Bakalım, aynen golü bu şekilde yedik ama arkadaşlar sıkıntı yok. Savaş topunda arkadaşlar önemli olan şey azimdir. Bir kere gol yerseniz sakın arkadaşlar maçı satmayın. Çünkü hala bir şans vardır arkadaşlar.
Ben bu şekilde Doğu ultiyi aldım. Rakip desteği, o yüzden hemen kestim Doğu ve bu şekilde arkadaşlar maçı çok rahat bir şekilde kazandık. Bu maç kısa sürdüğü için arkadaşlar bir maç daha atmak istiyorum. Size daha kolay bir şekilde gösterebilmek için. Evet, ikinci maçımızdayız arkadaşlar. Bu arada size şöyle bir şey demek istiyorum. Savaş topunda kasacaksanız arkadaşlar kesinlikle bir takımla kasın. Ya kulüpten arkadaşlarınızla kasın ya da arkadaşlar Discord'dan konuştuğunuz kişilerle kasın. Asla randomlarla girmenizi tavsiye etmem. Randomlar çünkü bazen gol atamıyorlar. Evet, golü attık bu arada. Hemen şöyle doğduk. Yine orta kontrolünü alacağız. El Primo ulti atacak. Şöyle susturacağım hemen El Primo'yu. Ultimizi de şöyle atalım, kesemesin bize. Hemen dodge'luyorum arkadaşlar. El Primo'nun vuruşlarını dodge'layınca El Primo size ateş edemiyor. Şuradan da ulti kasacağım ikisinden. Ultimi orada kime atsam kime atsam. B'ye attık ultimizi. Hemen B'yi kestik arkadaşlar. Şu şekilde de golü hemen atacağız. Ve aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde maçımız bitti. Gayet kolay bir şekilde arkadaşlar bu şekilde kupa kasabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar takım arkadaşı bulup girerseniz sizin için daha yararlı olacaktır. Bu arada star hediyemiz de gelmiş. Şöyle açalım. Süper Ender. Evet, Süper Ender verdi. Bakalım ne gelecek. yüz yirmi dokuz tane altın geldi arkadaşlar. Evet, bu videoda paylaşmak istediğim şeyler arkadaşlar. Bunlar da size üç tane oyun modunda nasıl kasmanız gerektiğini paylaştım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Eğer takım arkadaşı bulamıyorsanız arkadaşlar şu özelliği kullanabilirsiniz. Takım ara özelliğini şöyle başla diyerek bir tane takım arayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da boşuna eklemedi Supercell yani. Evet, izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bu arada üyelerimize de çok teşekkür ederim. Siz de arkadaşlar katıl butonuyla bana üye olarak destek olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.